Hiç aklından geçmedi mi mesela ya bu Burhan Altıntop acayip bir şey oldu. Bir de buna bir şey yapayım geçmedi mi?
Valla yani yapılabilirdi. Çok da tabii ki talep olduğunda tahmin edebiliyorsun. Hem seyirciden ki buna çok müteşekkirim.
Gözlemliyorum. Yaşadım ben bunu. Tahmin etmiyorum artık.
Hem de yani yapımcılardan, kanallardan, sinema yapımcılarından vesaire vesaire. Bu konuştuk da bunu Engin'le defalarca ve her seferinde şu noktaya geldik. Ya biz buna doyduk. Bizi artık çok heyecanlandırmıyor. En azından o dönem için özellikle öyleydi. O kadar çok hikaye yazdım ki ben Burhan Altıntop'a. Aslında Avrupa Yakası da devam edebilirdi öyle düşünseydik.
Avrupa Yakası niye bitti? Yani siz tamam mı dediniz?
Avrupa Yakası'nı biz bitirdik. Yani 6. sezonda 190. bölümde bitti. Ben dedim ki benim artık Burhan Altıntop'a, Aslı'ya, şuna buna yazabileceğim bir hikaye bence kalmadı. Engin artık çok yorulmuştu. Ben çok yorulmuştum. Kanal ve hala birinci oluyorduk. Kanal ne diyeceğini şaşırdı, sağ olsunlar, çok ısrar ettiler vesaire ama yapmak istediğimiz başka işler vardı artık. Yoksa sonsuza <laughs> kadar sürebilirdi Avrupa Yakası ama 190 bölüm şanıyla şerefiyle bitirmek bizi daha mutlu edecekti. Belki devam etseydik eski hevesimiz olmayacaktı, eski kalite olmayacaktı, dolayısıyla daha heyecansız çalışacaktık filan. Bu işi de onun için yapmıyoruz ki biz, yoksa memur olurduk. Yani başka hikayeler anlatmak için yapıyoruz ve yani hevesli olduğumuz şeyleri yazabiliyoruz ve oynayabiliyoruz. Onun için de hiç düşünmedik. Yoksa Burhan Altıntop'un filmi de olurdu 25 tane filan.
Ben bugün Atay'la konuştum.
Olabilirdi. Aha.
Onun da bu arada Ocak'ta geliyor filmi.
Evet, Ocak'ta onun da Bursa Bülbülü Disney Plus'ta.
O da Disney Plus'ta. Evet, önümüzdeki ay Atay'ı da burada konuk edeceğiz.
Hı hı.
Ata'nın Avrupa Yakası ile ilgili şahane bir sözü var. Şimdi burada tam metni okuyayım istiyorum ama hepimiz için kırılma noktası diyor Avrupa Yakası için.
Hı. Doğru.
Ya gerçekten öyle. Şimdi düşünüyorum ben Engin Günaydın, Ata Demirer, sen tabii ki, Peker Açıkalın, Tolga Çevik.
Hepimiz için. Tabii, hepimiz için. Tabii.
O kadar çok isim var ki yani Avrupa Yakası'yla bunların hepsi tabii kendi şeyleri, kariyerleri olan insanlar ama Avrupa Yakası'ndan sonrası bambaşka bir şey hepsi için.
Evet. Tabii, tabii ki. Evet. Yani açıkçası Avrupa Yakası o kadar düşük profilli ve ümitsiz bir proje olarak başladı ki.
Hadi canım.
Valla ben yazdım ilk 3 bölümü. Böyle Plato Film sen bize bir dizi yaz falan demişti laf arasında Sinan Çetin. Ben de aa yazayım dedim ve yazdım. Sonra Sinan da unutmuş onu söylediğini. Ha dizi mi yazdın öyle mi? Ha biz dizi mi yapıyoruz falan dedi. İşte Hakan Algül geldi, Atilla Aslan geldi, uygulayıcı yapımcımız filan.
Kanala götürdük. Ben o arada gag yapıyorum ATV'ye. ATV baktı, dedi ki Gülse sana söylemeye de kıyamıyoruz ama bunu kimse seyretmez.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Dedi ki çok AB grubu bir iş. Çok tatlı, biz seyrederiz ama seyircimiz bunu seyretmez. Bizde sert baba isterler, acı çeken anne isterler. Sen böyle Nişantaşı'nda oturan derli toplu bir aile yazmışsın. Yani neyi seyredecekler burada filan. Ben de yırtınıyorum ya, ben senaryo yazmayı biliyorum. Okulunda okudum. İki kardeşin çatışması, bak abi kardeş seyretmiyorlar mı böyle şeyleri filan. Dediler ki senin güzel hatırın için. Gag'ı da çok seviyoruz. 7-8 bölüm gidelim bakalım. Zaten yaz gelecek. Zaten bütçe de o kadar ufaktı ki. Yani o arada yine böyle bir kriz durumları vardı ülkede. 2002 bu. 2003, 2003, 2004. Yani o böyle 2001 krizinden hala çok çıkılmamış bir dönem ve küçük bütçeli işler tercih ediliyor.
Daha çıkılamamış.
Bütçemiz de o kadar küçüktü ki yani. Komik bir bütçeydi Avrupa Yakası. Dediler ki hadi senin güzel hatırın için koyalım bakalım, belki seyreden olur filan. Hemen birinci olduk biz birinci bölümden. Yani kanal da şaşırdı. Ben reyting bakmayı bile bilmiyordum. Dedim ki güzel mi reytingler? Birinci oldunuz filan dediler. Aa çok güzel çok güzel filan dedim. İkinci bölüm düştü reyting. Dedim ki aa bak haklılarmış. Meğer milli maç varmış o gün. <laughs> Aynı saatte. <laughs> Üçüncü bölüm yine birinci oldu. Sonra hiç AB grubunda ikinci olmadık bir daha.
Mesela Avrupa Yakası yazıldığı zaman, işte o 160 dakikalara çıkıldığı zaman bir bölüm mesela ne kadar sürede çıkıyordu?
Avrupa Yakası hiçbir zaman 160 dakikaya çıkmadı.
Ha, özür dilerim, ben yanlış anladım.
Galiba Avrupa Yakası'nı biz şöyle bir şey hatırlıyorum. 42-43 dakika başladık. Bir bölümü ben 52 sayfa yazmışım. Hakan Algül dedi ki yönetmenimiz, Gülse dedi biz bunu çekemeyiz. Biz dedi bu böyle çekilebilir bir şey. Bir de dedi seyirci bunu seyretmez, çok uzun bu dedi. Biz sayfa attık.
Aa, 50 dakika, 50, çok inanılmaz bir şey.
53 sayfadan bir 3-4 sayfa attık. Bir 48'e falan indirdik. Yine de aslında uzun.
Kaç dakika demek bu? 53 sayfa.
İşte 57 dakika falan herhalde yani jeneriklerle meneriklerle.
Vay be.
En son şöyle bir şey hatırlıyorum. Bir 100. bölüm yaptık biz Avrupa Yakası'na. 90 dakikaydı. Özel bölüm, çok uzun. Nil Karaibrahimgiller şarkılar söylüyor, şunlar oluyor, bu olaylar, konuklar, monuklar 90 dakika. Birbirimize dedik ki arkadaşlar Türk televizyon tarihinin en uzun bölümünü yaptık, farkında mısınız? Ve artık bunun üzerine çıkılamaz minutaj olarak dedik.
90 dakikaya değil mi?
Evet, sonra galiba 105-110 gibi bir yerde bitirdik Avrupa Yakası'nı, yani final yaptık. Yalan Dünya'ya bir 90 dakika başladım. O da hemen bir uzayıverdi. O dönem diziler hemen bir uzadı.
Sonrasını hatırlamıyorum zaten. Ben tahin helvası, kahve, su falan derken öyle bir baktım.
Sonra uyumuşum, bayılmışım.
Aa, benim yaşım büyümüş, yaşlanıyorum falan, öyle bir şeyler oldu.
Ne kadar sürede çıkıyor bir bölüm, onu sordum ben sana.
Şimdi bir maksimum 1,5 gün ben sete gidiyordum. Öyle bir kıyak yapıyorlardı bana. 3 günde çekiliyordu bazen. Yalan Dünya 4 günde çekiliyordu. Avrupa Yakası 3 gündü galiba. Jet Sosyete 4 gündü. Beni bir güne toplamaya çalışıyorlardı ama Jet Sosyete'de bir gizem bir şekilde sevildiği için benim oynadığım o dişlek eski manken karakter kadın. Orada bazen 2 gün gitmek durumunda kalıyordum. Dolayısıyla 5-5,5 günde yazıp vermem gerekiyordu. Aksattığımda oldu Jet Sosyete'de, aksadı da çünkü bitmiyor senaryo. Yani fiziksel olarak elimin hızı bitmiyor filan.
Ben seni yıllar önce aradığımda çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki Gülse, biz bir Kafa dergisine Burhan Altıntop kapağı yapmak istiyoruz.
<laughs> Hatırlıyorum.
Sen aa güzel fikir yapın falan filan dedin. Dedim ki işte sen bir yaz, hani Engin Günaydın'dan da rica edelim, o da yazsın. Şahane şeyler yazdınız.
Çok güzel bir şeydi, sayıydı o.
Bizim için de çok önemli bir şeydi. Biz ilk kez böyle bir hani bir dizi karakteri falan o dönem, yani daha yeni başlıyoruz. Olur mu Burhan Altıntop nasıl diye düşünüp yaptık ve sizin desteğinizle yaptık, sağ olun.
Estağfurullah.
Bir haftada bitti o dergi. Yani 50 bin tane bastık, bir haftada bitti.
Öyleymiş.
Sonra üstünden yıllar geçti. Geçen sene, ya ne geçen senesi, bu sene. Bu sene bizim okuyucularımız dediler tabii yaz başı.
Yaz başı mıydı? Yaz sonu öyle bir şeydi. Evet.
Dediler ki Kafa'nın koleksiyonerleri var. Ya bizde bütün sayılar var fakat Burhan Altıntop sayısı yok bizde dediler.
Yok satmış.
Çünkü o bir hafta içinde bitti. Biz de basmıyoruz prensip olarak ikinci şeyi, baskıyı, koleksiyon olsun diye. Bir daha çıkarın dediler. Aramızda konuştuk işte arkadaşlar, Ayça, Mert falan, dedik ya ne yapalım? Dediler ki bir daha bir Burhan Altıntop kapağı yapalım, bu kadar talep var. Dedim ki ben bir Gülse'ye sorayım, izin alayım. Yani o yazıları bir daha kullanacağız. Yine bir haftada bitti dergi.
Aynı dergi değil mi?
Evet, evet. İkinci sayı. Yani başka bir kapakla yaptık tabii.
Tekrarı yani. Tekrar yayın gibi bir şey aslında.
Tabii. Aynı yazılar, kapağı değiştirdik.
Ha, kapağı değiştirdim.
Yani Burhan'ın bu sefer balkondaki o ben aslında yoğum var ya, <laughs> bu sefer onu yaptık yani. Ya ben herhalde tüm zamanlarda yani Türkiye'de yapılan diziler arasında bu kadar beğenilmiş, izleyici tarafından içselleştirilmiş bir karakter olup olmadığını kendim deneyimledim. Yani bizim dergi tarafı deneyimledi.
Doğru olabilir. Evet.